Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iPhone on birlerin yeni gelen kılıflarından birkaç tanesini göstereceğim. Hemen vakit kaybetmeden göstermeye başlayalım. Şimdi şeffaftan başlayalım şöyle. Gördüğünüz gibi sert bir şeffaf. Kenarları silikon. Şuraları ekstra korumalı arkadaşlar bu silikonun. Evet, telefona takıldığında çok güzel bir görüntü gösteriyor. Yani telefonunuzun rengini ne yapmıyor? Matlaştırmıyor. Tam tersine parlaklaştırıyor. Güzel bir kılıf. Tavsiye ederiz. Evet, yine şeffaflardan devam edecek olursak gördüğünüz gibi ekstra korumalı, kenarları antişok özellikli bir kılıfımız var. Ve kamera korumalı. Evet, şöyle aynı zamanda kamera bizde çizilmesini, kırılmasını ne yapmış oluyor? Korumuş oluyor. Bu da güzel. Aynı şekilde telefonunuzun rengini de göstermiş oluyor. Güzel. Bunu da tavsiye ederiz. Bu da kullanışlı bir kılıf. Yine şeffaf ama kenarları renkli iPhone on iki kılıflarına benziyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Dikdörtgen şeklinde düz kılıflarımız. Bu pembe rengi. Şöyle yeşili var arkadaşlar. Bir de bunlarda kırmızı renk var. Evet, yine aynı kılıfın kamera kısmı taşlı olanı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok şık duruyor. Evet, şöyle yine silikon. Yine iPhone on ikinin kılıflarına benziyor. Evet, son göstereceğim size yeni gelen kılıflardan. Evet, şu şekilde renklerimiz var. Hemen bir tanesini gösterelim. İçi ekstra bir katman daha var içinde arkadaşlar. Dokusu çok güzel. Evet. Gayet korunaklı. Şöyle içeriye doğru dönük. Metal şeklinde kaplamaları var kenarlarında. Ve gayet güzel bir kılıf da bu. Yine bunun renklerini göstereyim size arkadaşlar. Evet, şöyle bir mavisi var. Evet, kahverengi var. Bir de lacivert. Ha, siyah da var. Siyahını da göstereyim. Şöyle. Bu da cihazda, telefonda çok güzel duruyor. Bunu da tavsiye ederiz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kaç tane kılıf tanıttık? Ee, bir, iki, üç, dört, beş tane kılıf tanıttık. Evet. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, paylaşımlarınızı bekliyorum. Sorularınız olursa onları da cevaplamaya hazırız. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.